Kıymetli meslektaşlarım merhaba, ben Çağla Orkan. İstanbul Çatalca Bilim ve Sanat Merkezi İngilizce öğretmeniyim. Meslekte 14. yılımı çalışıyorum. Sizinle bugün paylaşmak istediğim konumun adı podcast kullanımı ile İngilizce günlük konuşma dilinde kullanılan kelime ve kelime öbeklerinin öğrenimi. Problem durumuna şu şekilde başlamak istiyorum. Öncelikle içimizde mutlaka İngilizce öğretmeni zümrelerim vardır ya da İngilizce bilgisi iyi olanlar vardır. Sizden 3 tane tümce yazdım. Ekrana gelecek. Bu 3 tümceyi bir ortaokul öğrencisi gibi, yani 6. sınıf, 7. sınıf bir öğrenci gibi düşünmenizi istiyorum. İlk tümcem I don't buy it. Şimdi öğrenci gibi düşündüğünüzde anlamı ne olabilir bunun? Satın almak, satın almıyorum. Ben bunu satın almam. Yani bir alışveriş merkezinde ya da bir dükkanda herhangi bir ürünü, bir eşyayı satın almayan bir sahne, bir kişinin sahnesi gözümüzde canlanıyor. İkinci tümcem ise I'm out. Şimdi biz öğrencilere out'u dışarıda şeklinde öğretiyoruz. Dışarısı dışarıda. I'm out dediğimizde ben dışarıdayım, evde yokum, bir açık alanda gibi bir sahne canlanıyor öğrencilerimizin gözünde. Son tümcem ise touch grass. Şimdi touch dokunmak, ellemek. Grass ise ot, çimen anlamları var. Burada ota dokun, işte çimeni elle gibi bir anlam oluyor. Ama bu üç tümcenin günlük konuşma dilinde çok farklı anlamları var. I don't buy it'in anlamı günlük konuşma dilinde ben buna inanmıyorum, ben buna inanmadım, hadi canım sen de gibi bir anlamı var günlük konuşma dilinde. I'm out'un we are out şeklinde kullanımı da var. Bu bizde yok, kalmadı, bitti, tükendi. Yani bir ürün almaya gittiniz diyelim. We are out. Hayır, bizde bitti, yok artık, elimizde kalmadı. Sonuncusu ise touch grass. Şöyle söyleyeyim. Sosyal medyada, telefonda, bilgisayarda, laptopta çok fazla teknoloji ile haşır neşir olan insanlara, bir günde uzun saatler bilgisayar başında kalan insanlara yönelik söylenen bir öneri cümlesi gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani touch grass, bir dışarı çık, bir mola ver artık, şu bilgisayarı, telefonu bırak gibi bir kullanımı var. Ben Bilim Sanat Merkezi'ne bu sene başladım. Öğrencilerime aslında basit bir tutum ölçeği gerçekleştirdim. Bunlar üstün yetenekli öğrenciler olmasına rağmen Üç alanda sıkıntı yaşıyorlar. Kelime ezberleme, dinlediğini anlama, yani bunu anlamama da diyebiliriz. Ve günlük konuşma dili. Öğrencilerim diyorlar ki bir film, dizi ya da bir şarkı dinlediğimizde anlamadığımız çok kısım oluyor. Bunların da benim günlük konuşma dili, kelime ve dinlemeyi ortak bir çatı altında birleştireceğim bir araca ihtiyacım vardı. Bunu da podcast olarak seçtim. Biliyorsunuz podcastler son yıllarda teknolojide bir eğitim aracı olarak kullanılmaya başlayan, hatta moda olan yapılar. Bizim dönemimizde podcastler, biz MP3 player'lardan dinliyorduk bunları. Daha önceki X, Y kuşağı ise Walkman'lerle belki bunu dinliyorlardı. Şöyle diyebiliriz, Walkman'in torunu MP3 player'ların çocukları olan podcastleri çalışmamın merkezine oturttum. Problem durumumuzda neden podcastleri seçtim? Podcastlerin birincisi kullanımı ücretsiz. Genellikle abonelikleri ücretsiz. Herhangi bir maddi külfeti yok öğrenciye. Özellikle ortaokul ve lise öğrenciler arasında çok moda. Hepsinin bir çalma listesi var farklı programlarda. Ürünler ekonomik. Öğrenci istediği yer, zaman, mekanda istediği oranda podcast'i kullanabiliyor. Bu materyaller ulaşılabilir. Bunları zaten belirttim. Bu etkilerinin yanı sıra podcast'ler bize güçlü bir teknoloji, ana dili İngilizce olan kişilerin konuşmalarında yer alan ritim, tonlama, vurgu, telaffuz, aksan gibi değişik özellikleri de aktaran dinleme metinleri. Ve çalışmamın amacı podcast dinleme metinlerini kullanarak İngilizce günlük konuşma dilinde yer alan kelime ve kelime öbeklerinin öğrenilmesini sağlamaktır. Araştırma sorularıma geldiğimde ise hemen şöyle bahsedeyim. Podcastler ile kelime ve kelime öbeklerini öğretmem mümkün mü? Bunları öğretebilmem için cezbedici, dikkat çekici bir materyal tasarlayabilir miyim? Ve bu materyali kullanarak dinleme becerilerinde ve öğrencilerin sözcük dağarcığında bir ilerleme sağlayabilir miyim? Bu bir yol kat edebilir miyim? Şimdi takvimi yanımda getirdim. Bunu Bilim Sanat Merkezi'nde ÖYG grubu dediğimiz öğrencilerim var. Canva'da öğrencilerim bunu kendileri tasarladılar. Şu kapağı, bu kapak tasarımı da onlara ait. Bir dakika şöyle açayım. Şimdi 12 ay mevcut.
Olay şu şekilde sevgili öğretmen arkadaşlarım. Öğrenciler Spotify uygulamasını biliyorsunuz. Zaten bu ortaokul ve lisede Spotify çok yaygın olarak kullanıyorlar. Spotify uygulamasında BBC'nin The English We Speak podcastleri mevcut. Bu podcastlerde her biri 2,5-3 dakikalık günlük dilde kullanılan bir kelime veya kelime öbeği, bir tümceyi anlatan podcastler, BBC'nin podcastleri. Öğrencilerim Spotify'dan bu podcastleri alıp her güne bir podcast gelecek şekilde takvime gömdüler. Kare kodu okuttuğunuz zaman o günün 2-2,5 dakikalık kelime ya da kelime öbeğinin podcastini öğrencilerim dinlediler. Bu takvimin büyük hali, tabii bunun daha küçük halini maddi sebeplerden dolayı ya da online halinde, PDF halinde öğrencilerimle paylaştım. A4 şeklinde renkli fotokopi alarak onlarla paylaştım. Devam edebiliriz. Çalışmamda 24 Bilim ve Sanat Merkezi öğrencisi yer aldı. Bunların 7'si BYF, 13'ü ÖYG, 4'ü ise proje grubu öğrencileri. Yani bunları şöyle düşünebilirsiniz. 5, 6, 7, 8 ve 9. sınıflar. Bu podcastleri öğrencilere dağıttıktan sonra onlar çalışmaya başladılar kendileri evlerinde. Karekod'dan podcast dinleyip kelime öğreniyorlar. Bunun sonunda ben 10 sorudan oluşan bir görüşme formu hazırladım. Ve bunları Bilim Sanat Merkezi'nde her öğrenciyle gayet nasıl diyeyim, samimi bir ortamda 5-10 dakikalık kısa görüşmeler şeklinde gerçekleştirdim. Bulgularıma şöyle geleceğim. 10 sorum vardı, 24 öğrencim vardı, 240 cevap vardı elimde. Ben içlerinden en çarpıcı cümleleri seçip sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi Ö5, öğrenci 5 şunu diyor. Okuldan eve geldiğimde o günün podcast'ini dinlemeden uyumuyorum. Sanırım bir odasında pano var. Masamdaki, çalışma masamdaki panomda asılı duruyor. Ö9 diyor ki çok eğlenceli. Biraz sanırım hızlı gidiyor. Merak ettiğim günlerin, gelecek günlerin podcastlerini ben önceden önceden izliyorum. Önceden yapıyorum, yani böyle üçlü dörtlü yapıyormuş. Ö12 ablam ve babam da benimle birlikte karekod okutup podcast'ten kelime öğreniyor şeklinde bir cevap vermişti sorularımdan birine. Ö13'teki bu öğrencim Semih, oradan buna da ona selam söylüyorum. Kendisi biliyorsunuz İngilizce'de yazılılar değişti, sınavlar, konuşma yazılıları var artık. Konuşma sınavı sırasında okuldaki, kendi okulundaki 7. sınıf öğrencisi Öğrendiği kelime öbeklerinden birini kullanmış günlük dilde kullanılanlardan ve İngilizce öğretmeni çok şaşırdığını belirtti. İşte sormuş nereden biliyorsun, nereden öğrendin şeklinde. Ö15 bir sonraki bölümünü merakla beklediğim bir dizi gibi şeklinde çok güzel bir yorum cevap verdi soruma. Ö20'de aslında biraz eleştiri var. Diyor ki bizim devlet kitaplarımızda, okuldaki derslerimizde, kitaplarımızda biz bu kelimeleri hiç görmüyoruz. Hiç bilmediğimiz bir alan aslında. Ve bu nedenle okulda öğretilmediğinden dolayı kullanımını dinleyip anlamını öğrendiğimde şaşırdığım çok kelime oldu. Ö21 ise bize çeşitli faydalar sağladığından podcastlerin oldukça değerli bir eğitim materyali olduğunu düşünüyorum şeklinde cevap vermiş. Sonuçlarıma geldiğim zaman ben bu 240 cevabı 6 başlık altında topladım. Dinleme becerilerini geliştirme, kelime dağarcığında artış, konuşma pratiği kazanma, dinlemenin doğal sonucu olarak konuşma pratiği kazandırma sonucunu elde ettik. Zamandan ve mekandan bağımsız öğrenme, kültürel farklılıkları anlama, teknolojik yetkinliklerde ilerleme, bunu özellikle Canva'da tasarım kısmında, bu Spotify, Canva, QR kod oluşturma kısmında çalışan öğrencilerimin verdiği cevaplardı. Öneriler, ben bunu günlük dilde kullanılan kelime ve tümcelerde kullandım. Yani bu çalışmayı podcast'te bunda kullandım ama biliyorsunuz sayısız konuda sayısız podcast mevcut. Bunları öbek fiiller, yanlışlıkla telaffuz edilen kelimeler, deyimler, atasözleri, dil bilgisi konuları gibi birçok alanda çeşitlendirmek mümkün. Aynı zamanda İngilizce değil, Almanca, Arapça, Fransızca, Rusça gibi dil öğretmenlerine ve dil öğrenenlerine örnek teşkil edecek nitelikte olduğunu düşünüyorum. Kaynakçam, sunumda kullandığım kaynakçam budur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.